Çözüm merkezimizin yedi yıl öncesinde başlatmış olduğumuz çözüm merkezimizin acaba yedi yıl içerisinde ne kadar mesafe kat etti, nerelere geldi, neler yaptı? yedi yıl öncesinde gene burada bu salonda, e, toplantı yapmıştık, anlatmıştık çözüm merkezi ile ilgili ama bu yedi yıl öncesinde başlayan süreç o gün orada kaldı mı? Yoksa çalışmaları bir mesafe kat etti mi? Torpilli telefon numarası, torpilli hat. Niye torpilli? Çünkü ben de bir talebim olduğunda, vatandaşın benden istediği bir şey olduğunda iki yüz yirmi iki yetmiş çift sıfır arayıp ben de oraya söylüyorum. Çözü-, bundan dolayı torpilli hat diyoruz. iki yüz yirmi iki yetmiş çift sıfıra herkesin rahat ulaşabileceği, herkesin belediye ile olan taleplerini bu hat üzerinden yönetebileceği bir telefon numarası. Ya Kocasinan Belediyesi'nde birine ulaşsam da şu işimi yaptırsam mı gibi bir kaygı da değil, bir telefonla Kocasinan Belediyesi'nin bütün birimlerine ulaşabileceğiniz, herkese eşit şekilde ulaşım hakkı veren, hizmeti vatandaşın ayağına götüren bir iletişim hattı. Ve burası çözüm merkezi deyince ilk kurulduğunda farklı yorumlara sebep olmuştu ama her seferinde üzerine basa basa söylüyorum, burası bir iletişim hattı. Vatandaşla belediye ile arasında, vatandaşla belediye başkanları arasında bir iletişim hattı. Takdir edersiniz ki bir buçuk milyonluk bir şehirde yaşıyoruz. Gayet büyük bir coğrafyada hizmet veriyoruz. Kocasinan bölgesi için söylüyorum. Ve her geçen gün de taleplerin farklılaştığı, beklentilerin daha da yukarıya doğru yük-, yükseldiği bir çağda, bir dönemde bizim teknolojiyi çok iyi şekilde kullanıp, teknolojinin imkanlarından iyi şekilde istifade edip vatandaşa da taleplerini çok hızlı bir şekilde yerine getirmemiz gerekir. Bundan dolayı da bizim için iletişim kanalı diyoruz. Sadece burada vatandaşın talebi olmadığını birkaç örnekle biraz sonra sunum içerisinde göreceksiniz. Taleplerin yerine gelmesi neticesinde veyahut da hiçbir talep olmaksızın hayata geçirmiş projelerimizden vatandaşımızın memnuniyetini de çözüm merkezi üzerinden ölçebildiğimiz veyahut da bizim vatandaşla iletişimimizi neticesinde neler yaptığımızı da buradan çözüm merkezinden göreceğiz. Evet, yirmi beş Ağustos iki bin on altıda başlamış olduğumuz süreç, yedi yıl öncesinden bugüne kadar geldiğimiz süreçte bazen bir işler yapılır, projeler yapılır, böyle açılışlar, tanıtımlar vesaireler vesaireler arkasından belki yok olur veyahut da o gün orada kalır. Ama biz her yaptığımız projede olduğu gibi çözüm merkezinde takip ediyoruz. Üzerine basa basa her dönem yapılan işleri geliştirme kaygı, kaygısı, kaygısı içerisindeyiz ve yedi, yedi yıl içerisinde de şu anda başladığımızdan çok daha iyi bir noktada çalışıyoruz.
Kocasinan Belediyesi.
Fen işlerimizin sahadaki yapmış olduğu bütün işlemleri, işlem aşamalarını web sitemizden vatandaşa açtık, vatandaşın takibine sunduk.
Bir yerde yol yapıyorsak, bir yerde fen işlerine ait bir iş yapıyorsak, işin ne aşamada olduğunu, nasıl ilerlediğini, nerede yapılıp nerede yapılmadığını vatandaşın izlenimine sunuyoruz. Niye? Çünkü çok yoğun bir şekilde sahada çalışıyoruz. Çok büyük bir coğrafyada, çok farklı noktada, yüzlerce farklı noktada iş yapıyoruz. Böyle olunca da zaman zaman vatandaşlar şöyle bir şey diyebiliyor. Ya Kocasinan Belediyesi geldi burada bir çalışma yaptı ama bir daha görmedik. Niye? Bizden çok farklı onlarca kurum orada bizimle beraber çalıştığı için. Bazen işin başında, bazen sonunda, arada biz hiç yokuz. Ama sürecin tamamı Kocasinan Belediyesi tarafından gibi algılanıyor. Biz de bu noktada vatandaşı yaptığımız işlerle ilgili bilgilendiriyoruz. Web sitemizden girdiğiniz zaman hangi noktada nerede çalıştığımızı, bütün şu andaki çalışmalarımızın hepsini görüyorsunuz. Eğer ki çalışmalarda biz çalışıyorsak veyahut da bizim dışımızdaki bir kurum çalışıyorsa veyahut da herhangi bir kurumun çalışmasının ne aşamada olduğunu biz buradan takip edip vatandaşa bilgilendiriyoruz. Bu noktada acaba bizim yol veyahut da talep neyse e, oradaki sıkıntı bu yapılıyor mu yapılmıyor mu, nerede kaldı, nasıl gidiyor bizim web sitemiz üzerinden çok net bir şekilde görebileceksiniz. Evet, yedi yıl boyunca toplam iki yüz otuz beş bin sekiz yüz otuz beş talep gelmiş. Bunların, e, toplam kayıtların neticelenmesi ve alınan kayıtların süreci yaklaşık aylık olarak ortalama dört bin tane talebe cevap veriyoruz. En fazla gelen talepler bize yeni yol açılması, asfalt yama, çöp toplama, cadde sokak temizliği vesaire gibi böyle devam edip gidiyor. Ama bazen mevsimsel olarak ilaçlama talebi, sulama talebi, e, kışın karla mücadele ve tuzlama talebi. Şimdi yeri gelmişken burada bir şey daha altını çizeyim. İlaçlama talebiyle ilgili özellikle mevsim itibariyle bu sene yazın biraz geç gelmesi, havaların biraz e, yağışlı gitmesinden dolayı bu süreç biraz aksadı. Çok fazlaca mevsimsel geçişlerden dolayı, etkilenmeden dolayı ilaçlamayla ilgili sorun varmış gibi vatandaş burayı da ilaçlasanız diyor ama esas sorun ilaçlamada değil. Bakın, haşereyle mücadele mevsiminde yapılan bir iş değil. Mevsiminden önce yapılan bir iş, kışın yapılan bir iş, e, sıcaklar başlamadan yapılan iş. Ama buradaki yağışların uzun sürmesi ve mevsimin geç başlaması, mevsimlerin sarkması bu noktada bizim mücadelemizden de öte e, mevsim geçişlerinin değişkenliği haşerenin biraz daha zaman diliminde gecikmesine neden oldu. İlaçlamadan e, nasıl diyelim kurtuldular. Re- refleks göstermez oldular ama tekrardan e, şu anda yoğun bir şekilde veteriner fakültesiyle kontak kurarak ilaçlama sistemimizi değiştirerek bu noktada çalışmalarımızın devam ettiğini de hatırlatmak isterim.
Evet, bizim kendi yapmış olduğumuz projelerle ilgili de yine çözüm merkezimizden yoğun bir talep geliyor. Ve bu kadar işi yapan ekip on üç kişi. on üç kişilik bir ekiple bu işi yapıyoruz. Yani bütün bir belediyenin işlerini e, dijitalleştirsek, sadece çözüm merkezine indirse, indirgesek bu işi yönetebilir miyiz? Yakın gelecekte yöneteceğiz. Çok net bir şekilde söylüyorum ve şu anda bu işi de on üç kişiyle yaptığımızı söylüyor. Hepinize katılmanızdan ötürü teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.